Evet, sokakta ne sorular sordular? Bir konuşalım bakalım. Ee, kardeşlerimizin aklına takılan konular nelerdir?
Küs olduğum bir arkadaşım var. Hocam size bununla alakalı bir soru soracağım. Bunun bize bir günahı var mıdır?
Ee, küs olmanın günahı var mıdır? E, delikanlı tabii küs olmayın yani. Küs, küs olduğunuzda birbirinize güzel şeyler anlatma imkanından mahrum olursunuz. Küslük, düşmanlık sizi birbirinizden koparır. Gerektiği anda birbirinize yardımcı olamazsınız. Birbiriniz hakkında kötü sözler söylersiniz. Kötü niyetliler de bu sözleri taşır başkasına. Bu nedenle de küs olanlara tavsiyem, hani küs olmuşlardır. Gençler özellikle bu dönemlerde sakın e, laf taşıyanların laflarına itibar etmeyiniz. Laf taşıyanlar sizi birbirinize vurdurmaya gayret ederler. Arada laf taşıyan, laf söz götüren götürenlere hiç itibar etmeyin. Size laf getiren sizden laf götürür. Unutmayınız. Size laf taşıyan e, kişi sizden de başkasına laf taşır. Ama bire on ekler, yirmi ekler. Hatta cinayetlere bile sebep olabiliyorlar böyle şeyler. Onun için küs kalmanın zararları bunlar işte böyle. Küs kalınca iki taraf konuşmuyor. Kim konuşuyor? Başkaları konuşuyor. O iki tarafı dolduruyorlar. Yanlış bilgilerle dolduruyorlar. Bunları bir anda patlıyorlar. Onun için küs kalmayı kabul etmiyor din. Sadece mesele insani ilişkiler açısından değil, işin değişik boyutları var küs kalmanın. Ee, halbuki iki kişi bir araya geldiğinde Allah Allah, ya falanca kabuğu doldurmaz bir şeyden dolayı kavga etmişiz ya der. Aradaki aracıların kötü laflarını atarsanız sizi küs bırakan şeyi çözersiniz. Üç günden fazla küs kalınmaz. Niye üç gün diyor? Sinir geçsin diye yani. Üç gün içinde hani sinir geçer. Daha ak- akıllı hareket eder. Daha akıllıca tavır alır. Üç günden sonra daha artık yok. Üç günde ıslah olmadıysanız kötü. Akıllanın diyor. Ve küs kal- kalanlarda ilk elini uzatan sevabı kazanır. İlk elini uzatan sevabı kazanır. İlk reddeden günahı kazanır.